19 yıllık Afganistan görevi tamamlandı. Türk askeri vatan toprağına dönüş için hazırlıklara başladı. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2002'den bu yana Birleşmiş Milletler, NATO ve ikili anlaşmalar kapsamında tarihi ve kültürel bağları olan Afgan halkının barış, huzur ve istikrarına katkı sağlamak için Afganistan'da görev yaptığı anımsatılan açıklamada, TSK'nın kendine tevdi edilen bu görevi de başarıyla yerine getirmenin gururuyla vatan toprağına geri döndüğü belirtildi. ABD ve NATO'nun Afganistan'dan ayrılacaklarını açıklamalarının ardından Türkiye her zaman ifade ettiği "Afgan halkı istediği sürece Türkiye yanlarında olmaya devam edecektir" sözünden hareketle belirli şartlar oluşması durumunda 6 yıldır yaptığı gibi Uluslararası Hamit Karzai Havaalanı'nın güvenliği ve uluslararası standartlarda işletilmesi sorumluluğunu sürdürebileceği yönündeki niyetini ortaya koyduğu belirtildi. Bakanlık açıklamasında çeşitli temaslar, mevcut durum ve şartlar değerlendirilerek TSK unsurlarının tahliyesine başlanmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri kendine tevdi edilen bu görevi de başarıyla yerine getirmenin gururuyla vatan toprağımıza geri dönmektedir ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca Hamit Karzai Havaalanı'nda yaşanan karmaşaya diğer ülke askerleriyle müdahale edilmiş, havaalanında güvenlik sağlanarak faaliyetlerin yürütülmesi sağlandığı ve bu süreçte askeri uçaklarla 1129 sivil vatandaşın tahliyesinin yapıldığının altı çizildi.